Merhaba canım Boğa burcu, hoş geldin. Nasılsın? Falına bir bakalım bugün neler var sende. Ee, hazırsanız da yorumumuzu yapalım bakalım ne geliyor. E, burada tek başına oturmuş bekliyorsun. Ellerin kolların aşağı doğru bağlı gibi. Yani sanki burada hareket edemiyorsun gibi. Şimdi bazı şeyler seni zorluyor. Belki de hani bir çıkış yolu bulamıyorsun kendince. Ama bu evre bitecek gibi. Yani belki karanlığın içinde boğuldun, belki oturduğun yerden kalkamıyorsun. Ama artık kalkıyorsun. Bir özellikle seni güçlü kılan sebepler var. Yani güçlü olmanı gerektiren şeyler var. Bir timsahın üstünde bu pozisyonda bekliyorsun. Yani burada tabii çeşitli tehlikelerden, tuzaklardan uzak kalmak da var. Sonrasında yolumuz açılıyor. Başka dışında bir şey yok. Açayım. Şunları bir alayım da canım. Hadi. Bakıyorum. Ay gördünüz mü? Hilali gördünüz mü? Bir devenin sırt hörgücünde gibi. Duygusal durumları ifade, yani şimdi bu duygusal durumlar seni birazcık zorluyor belki. Ee, bir iniş bir çıkış yaşıyorsunuz kiminiz. Yine şurada bir deve, boğa gibi de kafası da değişik, deveye de benzettim. Şöyle bir çatısı var. Burada da bir hilal var. Aşağıda da bir hilal var. E tabi parıldama enerjin yüksek. Yine yıldız olmasa bile şurada üç tane yıldızım var. O açıdan da iyi. Ama şurada yok yıldızınız. Şurada yıldız gibi gözüken sizsiniz. Aya doğru ilerliyorsunuz. Tabi bir bilinmeyene doğru ilerliyor da olabilirsin ama yani şey değil, sıkıntı değil. Burada romantik zamanlara da işaret ama şimdi ayın <clears throat> gölge tarafları vardır ya. Ayın gölge tarafları vardır ve o gölge taraflarda bazı şeyler net olmaz, göremezsin, anlayamazsın, hissedemezsin. Artık o açı bitecek demek aslında. Yani net olmayan şeylerden uzaklıklar görünüyor. Artık daha aydınlık tarafa geçme zamanı gelmiştir. Bunu söylüyor burası. Çok da iyi geldi aslında.
Yani sana yeteri kadar güven vermeyen, sana yeteri kadar doğru gelmeyen, akıl fikir kalp kurcalayan her enerjiyi bitiriyorsun. Çok güzel bir çalışmam var. Yani burada bir boğa figürü var açıkçası yine. Yine şu şeyin kafası da boynuzlu bir değişik hayvan olarak geldi. Sırt yapısı itibariyle biraz deveye ben e, yorumladım. E, burada böyle bir heykel yapıyor gibisin. E, kiminiz için sanatsal değerlerle uğraşmak, sanatsal faaliyetler. Kiminiz için e, bu yani hepiniz için de geçerli de. Yani benim öyle bir alanım yok ya da ben öyle şeylerle uğraşmıyorum diyorsan. Bak kendine güçlü bir profil çiziyorsun. Bu profil seni yanıltmıyor. O profil, senin çizdiğin profil güçlü bir profil. Kendine adeta karşıya böyle resmediyorsun, böyle gösteriyorsun. Çünkü böylesin. Bir öteki tarafı, öteki şeyi yok. Güçlü bir boğa gibi çizmişsin kendini. Güçlü yönlerin açığa çıkıyor. Yukarıdan yağmurdan bir salıncak. Bak. Şimdi biraz tabii sallantıda olan şeylerden bahsetmiyorum. Evet. Çünkü şimdi bir hayal var. Hayal e, yine yukarıdan aşağı bir salıncak göstereyim. Yağmurdan bir salıncak dedim ve orada altında iki kişi kalmış. Bu salıncak için küçük kalmışlar. Uzağında kalmış bu salıncak. Hayallerin var ama o hayaller her ne kadar uzağında gözükse de yine de e, ortada böyle bir e, görünürlüğü var bir takım şeylerin. Hani uzak e, olan bir şeyin yakına gelmesi, yakında olması veya hayalin gerçek olması diyebiliriz. E, zaten kendini güçlü konuma getirip büyütme enerjin vardı. Buraya da yetecek diyebiliriz. Çok eğlenceli dönemler sizi bekliyor bu salıncak çıktıysa. İçinizdeki çocuğu tekrardan parlatıyorsunuz. Peki şuraya da bir bakalım. Evet, bir bakıyorum. Ne görüyorum burada? Eğlenceli. Bakın burada da eğlenceli bir ortam çıkmış. Tabi bazı şeyler alt taraftan üst tarafa baktığım zaman dolambaç çizmişler size. Siz bir labirentin içinde uğraşıyorsunuz. Soru işareti var. Ama yukarıda da eğlenmek var. Her şeyi bir tarafa sıyırıp bırakıyorsun. Sonra da yukarıda eğleniyorsun. Ya bozuştuğun kimse ya da araya böyle sıkıntı yaratan şeyin isminin içerisinde Neriman'ın N'si, Ezgi'nin E'si, Veli'nin V'si, Mustafa'nın M'si, Yusuf'un Y'si görünüyor. Yani işte S harfi de var. Evet, o sıkıntı yaratan kişi şudur ya da şu yerdir. Harfleri de budur diyebiliyorsun şu an itibariyle. Ama onlardan sıyrılıp farklı bir açıya geçiyorsun. Toksik bir hava var ve bu toksik havada boğuluyorsun. Toksik kimselerle uğraşıyor olabilirsin. Toksik bir takım şeylerle uğraşıyor olabilirsin. Sen de boğulmuşsun bu havada. Sana temiz, yeni bir hava lazım. Bir nefes lazım. Bir oksijenli alan lazım. Yani buralar senlik değil. Bu şeyler senlik değil. Çünkü sürekli kaosa itiliyor gibi çıktı. Onun için yeni böyle güzel bir açı getiriyor bir insan. Artık sabırla beklediğin süreç her neyse, yani o sabrın diyeyim ödülünü alıyorsun. Çatılar var, evler var. Ev alacak, ev sahibi olacak belki. Yani bir destek göreceksin diyebiliriz bu açılarda. Ben buna yorayım. Evet, dengesiz, düzensiz giden bir dönemdeysen bu denge, bu düzen değişiyor. Bunu da söyleyelim. İçi boş enerjileri hayatından akıtıyorsun. Şöyle bir temizliyorsun. Evet, falınıza baktım canım benim. Her şey gönlünüzce olsun tabii ki de. Ee, yorum yaparsanız seviniriz. Hoşça kalın.